Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Kırıldığı halde kullandığımız şey nedir? Kalp.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ee, merhaba. Yine ben. Senle konuştum, konuştuktan sonra. Yoksun hayatım, bu yüzden yolsuz hayatımın ayrılıktan sonra denk gelen dumanla ayarttı beni. Veda vakti gelir aşkımdan, sevgimden, kinimden, sinirimden. Hüseyin'e hep arın derim. Benim karım dediğim kadına bu satırlar. Bugün bu odada beni Azrail tek başına satırlar. Lan kötü de olsa hatırla, çünkü her gece yanındayım rüyamda beyaz atımla. Atınma üstüne o şerefsizin.
Uykularında kaçsın. Gelme sakın, istemem seni. O yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yürü, yolumuz uzun gök börü börü börü, düşmanların kahrolsun.
Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Kusura bakmayın da kalbi şerefsiz olanın cinsiyeti fark etmiyormuş.
तेरी गलियां गलियां तेरी गलियां मुझको भावे गलियां तेरी गलियां।
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinde süzerdim.
Ağzındaki sigara cidden yanıyor muydu?
Evet, yanıyordu.
Sigaradan nefret etmiyor muydun sen?
Evet, ediyordum.
Ya süs diye mi koydun?
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Benim artık sana söylemek istediğim bir şey var.
Benim de sana demem gereken bir şey var.
Ben seni seviyorum.
Ben kanserim. Ölüyorum.
Мама вылечит, мама вылечи, мама, мама вылечи. На душе тоска, душу излечи. Мама вылечи, мама, мама вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама вылечи, мама, мама вылечи. На душе тоска, душу излечи. Мама вылечи, мама, мама вылечи, я стал благим.